Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kahve falı videosuyla beraberiz. Yeni bir ay, yeni bir fal ve yeni bir videoyla beraberiz. Umarım her şey herkes için çok güzel olur. Çok güzel bir Aralık ayı geçirmemiz dileğiyle herkes için bunu hem kendim hem videomu izleyenler hem de bütün insanlık için çok güzel bir Aralık ayı olur diyorum inşallah. Koç burcu Aralık ayı kahve falı videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bu videomuz öyle olacak ve melek kartlarından koç burçları için mesajlara bakacağız. Ben kartlarımı karıştırırken size kısa açıklamada bulunayım. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız yüklenecek videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda Fincanın Sesi 11 Instagram hesabından özel bakımlar için bana ulaşabilirsiniz. Açıklamalar kısmına Fincanın Sesi 11 Instagram hesabının linkini bırakacağım. Oraya tıklayarak mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi o bir tane iki tane kart düştü. Hiç bakmadan çevirdim. Koç burçlarına. Kasım, Aralık ayı, pardon ya, Aralık ayı. Aralık dedik değil mi? Aralık ayı Koç burcu kahve falı videosu arkadaşlar bu. İşte Kasım dedin, Aralık dedin, Koç dedin, Oğlak dedin değil söylüyorum. Aralık ayı Koç burcu kahve falı videosu. Arada bir dilim sürçebilir, insanlık hali. Başka ay söyleyebilirim, başka burç adı söyleyebilirim. Çünkü birden fazla burcun videosunu bir kere de çekmek durumunda kalabiliyoruz bazen. Üst üste videolar çektiğimizde de burçların adlarını karıştırabiliyoruz. Oradan hemen birileri fırlamasın. Sen onu dedin de bunu dedin de hangi videoda, en başta söylüyoruz. Zaten videonun başında da yazıyoruz. Aralık ayı Koç burcu kahve falı yorumu arkadaşlar. Ve kartlarımızdan, melek kartlarımızdan mesajlar da var. Şimdi bakalım fincanımızın etrafına. Koçların bir düşüncesi var, hayalleri var. Yani aslında kendilerine bir yol belirlemişler koçlar ve bu yol doğrultuda, o yol doğrultusunda gidiyorlar. Aslında daha böyle geniş kapsamlı, daha yayılabilen bir plan içerisindelermiş ama bazı şartlardan dolayı daraltmak durumunda kalmış olabilirsiniz. Yani birçok hayalle bir yola başlayıp bir iki hayalle devam etmek zorunda kalmış olabilirsiniz. Şartlardan ötürü diyebilirim ama yol çok temiz, hayaller çok temiz. Yani Niyetiniz temiz arkadaşlar. Çok temiz niyetlere sahipsiniz ve bu temiz niyetler doğrultusunda bazı hayallerinize ulaşabilirsiniz. Burada zaten yola girmiş, kesinleşmesi muhtemel iki hayaliniz, bir tanesi de girmek üzere olan bir hayaliniz. Aslında hayal demeyelim de planınız, hayata uygulamaya koyduğunuz bazı şeyler olabilir ya da koymayı planladığınız bazı şeyler olabilir. Bunlar yavaş yavaş yola giriyorlar ve gerçekleşme moduna girecekler diyebilirim arkadaşlar. Yani temiz ve çok <coughs> pardon, sırayla olacak her şey. Bakıyorum başka bir şey yok. Şimdi fincanı açmaya çalışıyorum. Bakın. Kendi açıldı. Yani bu Aralık ayı içerisinde Koç burçlarının istedikleri niyetlerini gerçekleştirme ihtimalleri var demektir. Şimdi kafalar biraz karışık. Hemen bir kötü şeyle başlamayın diyeceksiniz ama bir sanki ama aslında balığa da benziyor bu ya. Hemen böyle kötüye dönmeyelim dediğiniz gibi. Ya da diyeceğiniz gibi diyeyim. İki tane balık iç içe geçmiş. Yalnız biraz sorunlu arkadaşlar. İşle alakalı iki iş olabilir. Kendi işinizde iki ayrı iş kendi işinizdir. İki ayrı iş vardır, üst üste gelmiştir. Yetiştirme konusunda sorun yaşıyor olabilirsiniz. İş başvurusunda bulunmuşsunuzdur. İki iş birden gelmiştir. Tercih yapamıyorsunuzdur. Ya da hani geldi ama ya bunlar da benim istediğim gibi değil gibi bir düşünce içerisine girebilirsiniz. Yani maddi anlamda bir gelişme var. Yalnız biraz sıkıntılı, sorunlu, ya istediğiniz gibi olmayacak ya yetiştirme konusunda sorun yaşayacaksınız ya da bazı problemler yaşayabilirsiniz diyeyim kısacası. Böyle bir durum var. Hatta bu konu biraz uzayacakmış gibi. 1, 1, 2, 2, 3, hatta 4 tane balık var. Ya bu kendi işinizi yapıyorsanız birden fazla iş birden gelecek. Bunun yüklenmesinden kaynaklı, üst üste gelmesinden kaynaklı yetişme problemi de yaşayabilirsiniz. Büyük olasılıkla öyle olabilir. Çünkü bunlar üst üste çıkmış ve birkaç kişi bununla uğraşıyorsunuz. Uğraşılıyor yani. Ya da yardım isteyecek olabilirsiniz birilerinden. Şimdi bayanlar için söylüyorum. Elinde çiçekle biri geliyor arkadaşlar. Beklediğiniz biri varsa geliyor. Eğer erkek Koç burcu dinleyen arkadaşlarımız varsa da elinizde çiçeğinizle gidiyorsunuz arkadaşlar. Yani bir isteme olabilir, küslük varsa barışma durumu olabilir. Eğer bir gönül ilişkiniz yoksa yeni bir başlangıç söz konusu olabilir. Her bakımdan olumlu anlamda ilişki konusunda olumlu gelişmeler yaşayacaksınız. Yani istemeye gidebilirsiniz, siz istemeye gelebilirler, tanışabilirsiniz. Küslük varsa barış.
Bir tekrardan bir araya gelme, bir ayrılık söz konusu olduysa tekrardan bir araya gelme gibi bir durum olabilir. Biraz böyle karmaşık, kurmaşık bir durumlar yaşamış olabilirsiniz geçmişe dayanarak. Yani uzun vadede ya da bir ilişkiniz varsa diyeyim, bunda bir sorunlar yaşamış, problemler, bazı karışık durumlar içinde kalmış olabilirsiniz. Ama sonuç itibariyle olay tatlıya bağlanıyor diyebilirim. Ve sizin istediğiniz bir şey, muradınız bu. Ya uzun zamandır istediğiniz olmayan bir gönül ilişkisi ya da hani hayatınıza birinin girmesini istersiniz, istediğiniz gibi biri karşınıza çıkmamıştır, öyle birinin karşınıza çıkması söz konusu. Dua ediyorsunuz zaten bu konuyla alakalı dua ediyorsunuz. Çok ya şükrediyorsunuz karşılaşacağınız durumla alakalı, olumlu durum çünkü. Ya da her şeyin düzeldiği için şükredecek olabilirsiniz. Böyle şükreder gibi bir haliniz var. Yani ilişki konusunda duygusal anlamda o kadar güzel şeyler yaşayacaksınız ki şükrediyorsunuz arkadaşlar. Biri var burada. Maddi açıdan olabilir. Çünkü tepesinde sanki balık, yanında balık gibi bir şey var. Başınızın etini yiyor. Şöyle bir şey olabilir. Sizden bir şey arkasında tutuyor çünkü. Maddi anlamda hem sizden saklayıp hani hem hakkınızı vermezler hem de sen hakkını hak etmiyorsun. Senin hakkın değil gibi derler ya. Böyle başınızın etini yerler, yapmıyorsun, etmiyorsun. Sürekli başınızın etini yiyen biri var gibi. Bu iş yerinizde de olabilir, aile içerisinde de olabilir ama hakkınız olan bir şey sizden saklanıyor, onu söyleyeyim. Biri var. Yalnız böyle bir insan gözetliyor gibi, izliyor gibi. Böyle hani tavrınız ne olacak, nasıl davranacaksınız, nasıl hareket edeceksiniz diye birinin izlemesi söz konusu. Bu izleyen kişi de birinin lafına bakarak izliyor. Yani birinin söylemlerine dayalı olarak. Hani bak şu var ya, onu onu yapıyor, bunu bunu yapıyor der, böyle kışkırtır gibi anlatır ya. Ondan sonra o kişi de böyle bakar, acaba öyle mi? Ya da yaptı mı yapmadı mı, yapıyor mu, bakayım ben de görecek miyim gibilerinden böyle fırsatçılık kollarlar ya. Aynı o şekilde sanki izleyen biri var. Dikkat edin arkadaşlar. Bir anlaşma var. Pardon, biriyle bir anlaşma sonunda var, öyle söyleyeyim. Bir tartışma söz konusu olabilir. 1, 2, 3, 4 kişi arasında. Önce 2 kişi anlaşıyorsunuz, sonra 4 kişi anlaşılıyor. Bir mevzu hakkında mal olabilir, miras olabilir, para olabilir, iş de olabilir. Çünkü parayla alakalı bir şey. Maddi anlamda herhangi bir konuyla bir 4 kişiyle uzlaşamama gibi bir sorun var. Önce 2 kişiyle uzlaşıyorsunuz, sonradan bu 4 kişiyle, diğer 2 kişiyle de uzlaşıyorsunuz arkadaşlar. Uzlaşma çıkmış.
Resmen bir göz çıkmış ya. Yani buradan şuradan baktığımda resmen sanki böyle bana bakan bir göz varmış gibi diyebilirim. Yani net çekebilse gösterebilirdim ama resmen bir göz var ve gözün etrafı da karanlık, bir surat gibi yani, öyle söyleyeyim. Kötü niyetli bir insan var arkadaşlar. Böyle izliyor. Şu anda bir şey yapmıyor. Ama her halükarda dikkatli olun derim. Hani bir şey yapmasa bile bir şey yapacakmış gibi gözükmüyor ama gözle yiyor diyorlar ya, gözü yeter deniyor ya, gözü yetiyor diyeyim. Sizin elinizde, avucunuzda ne varsa gözü olan biri var arkadaşlar. Bir muradınız var. Böyle at hani önden koşar, arkadan kovboylar böyle halatlarını çevirir, atarlar, yakalarlar ya. Bir muradınızı yakalıyorsunuz ellerinizle arkadaşlar. Gerçekleştireceksiniz. Mücadele ede ede istediğiniz bir şeyi gerçekleştiriyorsunuz, onu söyleyeyim. Aralık ayı güzel çıkmış sizin için. Böyle sanki Haziran gelmiş gibi hissettim. Yani benim için Haziran, yaz, bahar çok kıymetlidir. O yüzden öyle söyledim. Bir tırtıl var. Bir kişi, bir bayan bu. Sinsi denir. Tırtıl için iyi denmez, onu söyleyeyim. Birine dikkat edin. Aile efradından biri, böyle akraba içerisinden. Kardeş olarak demeyeyim, net bir adres vermeyeyim ama akraba efradından böyle yanar dönerli, ikili oynayan ve lafına güven olmayan biri var. Ona dikkat edin. Aralık ayının sonuna doğru burada bir şekil görüyorum ama tam böyle netleştiremedim. Bir mevzu olacak. Ne sıkıntılı ne çok iyi. Şimdi net çıkmamış şekil. O yüzden bir şey söyleyemeyeceğim ama Aralık ayı sonuna dikkat edin arkadaşlar. Bir mevzu olacak Aralık ayı sonunda. Hani çok sıkıntı verici bir şey değil ama hani tam iyi bir şey de diyemeyeceğim. Aralık ayına sonuna dikkat edin. Şekil çok net çıkmamış. Tam yorumlayamadım yani. Şimdi tabağa bakalım.
Sıkıntınız hiçbir parçaya bölünmeden yavaş yavaş akıyor. Şöyle göstereyim. Akıyor şu anda. Bakalım nereye kadar akacak. Biraz sallayalım. Biraz müdahale edelim. Sıkıntınız yavaş yavaş gidiyor arkadaşlar. Ama giderken arkasında esamesi kalmayacak diyeyim. Rahatlayacaksınız komple. Yani sizi yoran bir sorun var. O sorun komple gidecek. Ama yavaş yavaş gidiyor. Yalnız Aralık ayında gitmeye başlayabilir. Tam çıkmadı çünkü. Evle alakalı bir mevzu var. Ev mi alıyorsunuz? Ev mi değiştiriyorsunuz? Eve bir şey mi alınıyor? Evle alakalı bir tadilat mı var? Böyle bir durum var. Ama temiz, yani iyi bir şey olacak. Yani mecburiyetten elden çıkan bir ev gibi değil de sanki istediğiniz bir hareketmiş gibi. Evle alakalı olumlu bir gelişme diyelim bunun için. Bir de elinize geçecek ufak ufak paralar var. Aralık ayı sonu itibariyle gelebilir. Hane dışında konuşuluyorsunuz çıkmış ama kötü değil, temiz konuşuluyorsunuz. Evet, falımız bu kadardı. Bakıyorum başka bir şey göremedim. Zaten sıkıntı orada kaldı. Yuvarlak başka bir şekil çıkmamış. Şöyle göstereyim. Karanlığa da işte yorum yapamayız herhalde. Şimdi melek kartlarımıza bakalım. Birinciden başlayalım. Düşmüştü bunlar. Aralık ayı Koç burçlarının mesajları ne olacak diye. İlk kartımızı aldım. Arzu ettiğin sonuç çok yakın bir gelecekte gerçekleşecek. Sabırlı ve inançlı ol ve zorla oldurmaya çalışma. Yani istediğiniz şey olacak. Bunun için sabretmeniz gerekiyor. Dedim ya, sırayla olacak diye, fincanın dışında çıkan şekle göre istedikleriniz olacak. Sırayla olacak. Birden olmuyor. Sabretmeniz gerektiği mesajını veriyor açıkçası arkadaşlar kart. İkinci kart, harekete geç. Bu durumda hakikatten haberdarsın. İçgüdülerine güvenmen ve kendini sevgiyle savunman gerekir. Yani burada sabretmeniz gerektiği ve asla vazgeçmemeniz gerektiği mesajı veriliyor arkadaşlar. Hani bazı sorunlar tabii ki yaşanır, bazı aksilikler yaşanır ama vazgeçmeyin, devam edin diyor yolunuzda. Son kartımız olarak da inançlı ve umutlu ol. Çünkü ufukta henüz göremediğin olumlu ve yeni bir şey var. Yani bazı olumsuzluklar yaşayabilirsiniz bu istediğiniz konuyla ilerleme konusunda ya da sabrınız kalmamış olabilir, sabır taşı taştı artık diyebilirsiniz. Bu konuda inancınızı yitirmeyin, bolca dua edin. Çünkü artık hani şafağa en yakın zaman en karanlık dönemdir denir ya. Şafak çok yakın sizin için. Yeni şeyler, yeni umutlar, filizlenen yeni fırsatlar var diyor. Sabredin ve inancınızı kaybetmeden, yolunuzdan şaşmadan devam edin diyor kartlar arkadaşlar sizin için.
Evet, bugünlük Koç burcu için bu kadardı. Bu aylık diyelim. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.